Hepinize selamlar dostlarım. Bugün yine her gün video atacağım deyip bir türlü rutini tutturamadığımız videoların yeni birisiyle karşınızdayım. Bugün sizlere Adventure Time'daki en korkunç 5 karakter hakkında video hazırladım. Videoya başlamadan önce daha fazla Adventure Time videosu için videoyu beğenebilir ve yorumlarda daha fazla Adventure Time videosu istediğinizi belirtebilirsiniz. Ayrıca yaz tatili bitmeden 50.000 abone olma yolumda bir destek için de kanala abone olabilirsiniz. Tüm bunları yaptıysanız şimdi videoya başlayalım. 5. Steak. Normal bir geyik gibi görünen Steak, başta zararsız gibi görünen bir karakter olsa da Adventure Time'ın karakter tasarımcısı Andy Ristaino tarafından çizgi dizinin en ürkütücü karakteri olarak görülüyordu. Finn ve Jack onu durdurmaya çalışırken Steak, Finn'in iki bacağını da kırar. Ardından onu bir direğe fırlatarak Finn'i komaya sokar. Jack ise ciddi kafa travması geçirir ve bu onun deliye dönmesine neden olur. Bu mutant geyiğin görünüşte normal geyiklerden pek bir farkı yoktur. Ancak öndeki iki toynağı aslında insan benzeri iki elini gizleyen birer eldivendir. Bu geyiğin turuncu yapışkansı bir tükürüğü vardır. Ve bu tükürük ile tüm şeker krallığını kaçırıp yer altına yapıştırır. Cartoon Network'te ara ara reklamlarda verilen o sahnesiyle bile ürkütücü bir karakterdi. Bu yüzden Steak bu listede yer almayı kesinlikle hak eden karakterlerden birisi diyebiliriz. 4. Moon. Listemizin sıradaki karakteri Moon aslen bir vampirdir. Prenses Chiclet, Marceline'in vampir özünü ondan çıkarıp Marceline'i tekrardan ölümlü yaptıktan sonra vampirler dirilir. Daha sonra vampir mahkemesiyle ilgili bazı olaylar görürüz. Moon da burada gözükür. Moon çoğu zaman sakin, sessiz ve pasif bir vampirdir. Ancak avlandığı sıralarda kötü niyetli ve tehlikeli kişiliği ortaya çıkar. Marceline onunla savaşmayı üstün yenilenme güçlerinden dolayı kesme tahtasıyla savaşmaya benzetiyor. Oldukça güçlü bir vampir olan Moon, alnında yer alan yarasa kulağı, yeşil gözleri, keskin dişleri ve korkutucu görünümüyle bu listede yer alıyor.
Me no like! Run, Jake, run! But she said I'm running in her light!
3. Yürek Ricardo. Bana göre listedeki açık ara en rahatsız edici karakterlerden birisi Yürek Ricardo'dur. Yürek Ricardo 1. sezon 7. bölümde gözüken, başta herkesi kendisine iyi tanıtıp sonlara doğru Prenses Chiclet'i kaçırıp kalbini sökmeye çalışan kötü bir karakterdir. Bu karakter aslında Buz Kralı'nın kalbidir. Buz Kralı Chiclet'in kalbini onu sevsin diye kontrol etmek için bir büyü hazırlarken bir hata yapmış ve ortaya bu karakter çıkmıştır. Yürek Ricardo'nun amacı Prenses Chiclet'i kaçırıp yüreğini sökerek onun yüreğiyle evlenmektir. Sonda Finn ve Jack onu durdurmuşlar ve Ricardo tekrardan Buz Kralı'nın kalbine dönmüştür.
Daha sonra bir daha buz kralının içinden çıkıp daha tehlikeli şekilde dönmüştür. Bu sefer Finn ve Jake onu ilk seferki gibi durdurmayı başaramamışlardır. Kalp şeklindeki formu, korkutucu yüz ifadesi ve acımasız amacıyla Ricardo bu listede yer alıyor.
I was wrong. I was unfair to you. I want the full package.
2. Boşluk gözlü kızlar. Boşluk gözlü kızlar bilinmeyen bir türden bir gruptur. Starcy bir muz muhafızından boş gözlü paranormal kızlarla ilgili raporlarını bildiren bir telefon alır. Radyodan bunu dinleyen Finn ve Jack ise tedirgin olurlar. Boşluk gözlü kızlar insanlara musallat olmayı severler. Finn ve Jack'e de musallat olmuşlardır. Siyah saçlı, beyaz yüzlü, gözlerinin olması gereken yerde boşluk olan canlılardır. Bu canlılar hakkında pek fazla bilgi yok. Ancak korkutucu görünen canlılar oldukları kesin. 1. Lich. Adventure Time'daki en korkunç karakterleri size sorsam muhtemelen hepinizin vereceği ilk cevap Lich olur. Lich kendisinden başka hiçbir şey kalmayana kadar çoklu evrendeki tüm yaşamı ortadan kaldırmaya kararlı eski bir ölümsüz büyücüdür. Adventure Time'ın baş kötüsü olan Lich, mutlak kötülüğü temsil ediyor. Diğer kötüler gibi dünyayı nasıl yöneteceğini uzun uzun anlatmakla uğraşmıyor. İstediği bir şeye kendi adamlarını göndererek zaman kaybetmiyor. Bizzat kendisi gidip hallediyor. Kafasındaki iki boynuzdan biri muhtemelen Bill tarafından kırılan bu korkutucu karakter hem görünüşüyle hem de yaptıklarıyla bu listenin baş yerini garantiliyor.
Fall.
Video bu kadardı. Daha fazla Adventure Time videosu isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Aklımda harika bir Adventure Time videosu var ama yayınlamam sizin çizgi film olan ilginize bağlı. Artık videolarda bir düzen oturtacağım. Her gün tam 17.00'da video gelecek. Genelde bir gün shorts, bir gün normal olacak. Ama ard arda normal videoların geldiği günler de olabilir. Son olarak bir şey daha söylemek istiyorum. Her videoda tekrar tekrar bunu hatırlatır gibi oldum. Ama açıklamada Discord sunucum var. Gelirseniz çok mutlu olurum. Aktifliğin normal zamanlara göre daha fazla olduğu bu yaz aylarında sunucumuzda 500 kişiye ulaşalım istiyorum. Discord sunucuma gelebilir ve orada diğer çizgi film severlerle konuşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Farklı bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.